Ahmet Bey, öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar Emrah.
Ee, maçın bir değerlendirmesini rica edebilir miyim sizden?
Maçın değerlendirmesi sizin de çektiğiniz gibi ortada Emrah Bey. Arkadaşlarla ilk yarı çok güzel top oynuyoruz. Nedense bunu ikinci yarıya yansıtamıyoruz. Bu arada kusura bakmayın, sesim kısık olduğu için fazla iyi çıkmıyor. Daha, daha iyi maçlar çıkaracağımıza inanıyorum.
Önemli değil Ahmet Bey.
Takım yeni yeni kendini toparlıyor. Yeni oyuncular takviye ediyoruz. Devamlı sabit oyuncularla oynayamıyoruz. Çünkü arkadaşların işi çıkıyor, gelmiyor. Hep yeni oyuncular kadromuza katıyoruz. İlerleyen maçlarda inşallah bunları telafi edip gücümüzü ortaya koyacağımıza inanıyorum. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Karşı rakibi tebrik ediyorum. Şimdiden de RakipBul'un RakipBul ailesini komple Kurban Bayramı'nı kutlar. Hayırlara vesile olmasını dilerim. Teşekkür ederim.
İlerleyen maçlarda başarılar diliyoruz Ahmet Bey. Ali Bey, öncelikle iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Galibiyetinizden ötürü sizi tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür
Maçın bir değerlendirmesini rica edebilir miyim sizden?
Genç arkadaşlarla oynadık. Karşı takım gençti. İyi mücadele oldu. Amacımız dostluk. Yeni insanlar tanımak. Başka bir şey ne söyleyeyim? Herkese başarılar.
İlerleyen maçlarda başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ederim.